Şimdi bu görüntü al ortaya. İzleyicilerimizden bir şey rica edeceğim. Sizden de. Ya ben ayrıntıları ne kadar çok seviyorum ya. Saat kaç?
Şeytan ayrıntıda gizlidir.
Evet. Saat kaç?
23, 23 18.
23.17. 18 olmuş, evet.
23.18. Çıkmak üzere. Şimdi girdisi çıktısı bir 5 dakikası daha vardır buranın. Tamam mı? Çıkmak üzere havalimanından tanklar önünden çekilecek ve çıkacak. Saat kaç? 23.18. Kim? Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Darbe olursa tankların önüne önce ben çıkarım diyen darbeden önce Kemal Kılıçdaroğlu bırakın önüne çıkmayı kaçıp bir eve sığınıyor. Saat kaçta? 23.18'de.
8'de Atatürk Havalimanı'na iniyor.
İniyor, çıkıyor şu anda, çıkmak üzere. Şimdi biz konuşurken oynatalım bunu. Şimdi çok dikkat edin, saat 23.18. Kemal Kılıçdaroğlu şu anda havalimanını terk ediyor. Tamam, bunu kaldır. Halk TV'nin görüntüsünü ver Ömer.
Biraz öncekini.
Tamam, bunu alalım.
Ordu, TSK ordu el koydu.
Evet. Bunu alalım. Unutmayın, saat 23.29 oldu şu anda.
23.29 oldu. Evet.
Evet, bu çıkışı Ömer dur.
23.30.
Dön geri.
Bak 23.29.
Bak dön geri. Tamam, önemli değil. 23.29'a kadar ulaştı çıkış anı 23.27.
Evet. Peki şu anda Halk TV ne diyor?
Aynı dakikalarda Halk TV yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın resmi televizyon kanalı TSK ordu yönetimine bütünüyle el koydu diyor.
Resmi koydu diyor. Kaçta diyor?
Aynı saatte, aynı dakikada.
2 dakika önce yani.
23.27'de aynı dakikada.
Yok yani onun bir dakika.
Aynı saat, aynı saat.
Bir ayrıntı daha söyleyeyim de temelli çıldır. Bak orada ne diyor? Hollanda, Fransa, İslami terör falan filan diyor.
Tabii tabii.
Alt yazıda da son dakika.
Şimdi bunu al Ömer. Darbe olursa önce ben çıkarım, sonra kaçtı. Sonra sordular. Dedi ki tank neredeydi, bir de tank getirselerdi bari dedi. Tiyatro devam ediyor. Tank neredeydi, bir de tank getirselerdi bari. Sonra biz durduk, bak tank buradaydı dedik. Tekrar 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 tekrar. Bu tanklar bir telefon trafiğinin ardından açıldı. Siz güvenle oradan geçip gittiniz dedik. Sonra bilinçli olarak bir kez daha sordular ona. Bilinçli olarak o soruyu bir kez daha sordular. Dediler ki ya böyle bir eleştiri var. Daha birkaç ay oldu. Ona verdiği cevap şuydu. Ben elimi kolumu sallayarak çıkıp gittim. Tayyip Erdoğan da oradan geçip gitseydi dedi. Bu ne demek?
Şimdi <laughs> zaten tankların önüne çıkmış yani. Önünde duracağım dememiş ki. Durmuyor, çıkmış, geçmiş gitmiş yani.
Yo. Önünde de durmadı.
İşte durmamış yani çıkmış yani önlerinden geçmiş yani onu söylüyor.
Çekildi.
Şimdi yani burada bir mantıkla baksak şu çıkar. Namlular size çevrildiğinde Siz o namluların önünde duramazsınız. Ya da duruyorsanız özel bir cesaretiniz vardır. Namlular size dönük değilse yürüyüp gidebilirsiniz.
Evet.
Şimdi o mesela gazeteci meslektaşlarımız bu konuyu birkaç defa gündeme getirdiler. Siz de gündeme getirdiniz. Bir telefon trafiği oldu o 10 dakika içinde. Geçişinizle ilgili. Ve siz de oradan öyle geçip gittiniz. Ben çok yorum yapmak istemiyorum bu konuda. Yani artık burada hani bu 5 yıldır, şimdi çok yorum yapacak bir şey de yok Turgay Güler yani.
Ne diyeyim yani, değil mi? Ne diyeyim yani?
5 yıldır bu konu gündemde. 5 yıldır konuşuluyor. Kemal Bey darbeden sonra çok olumlu, özür dilerim, işgal girişiminden sonra çok olumlu iki adım attı. Birisi Yeni Kapı mitingine geldi. Yeni Kapı'da yani milli birlik ve beraberliğe katkı verecek şekilde mitinge katıldı. İkincisi 19 Mayıs'ta oluşturulan Milli Birlik Beraberlik vapuruna, Bandırma vapuruna teşrif etti, iştirak etti.
Evet, bütün liderler, siyasi partiler.
Tabii yani bunlar çok olumlu ve güzel şeylerdi.
Evet.
Yani şimdi bu çizgi devam etseydi, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderliği bu çizgiyi devam ettiriyor olsaydı, yani 15 Temmuz akşamı neler oldu, evde mi oturdu, gitti mi, çok bunları da konuşmazdık açıkçası.
Evet.
Yani oradaki o bağlantı, illiyet biraz da bugünkü muhalefetin çizgisiyle kuruluyor zaten. Bugünkü muhalefet bu hani 15 Temmuz tiyatrodur gibi son derece çirkin olan bu söylemi sahiplendiği için bu bağlantı kuruluyor. Yoksa şöyle yapardık, yani olumlu yerlerden görmeye çalışırdık.
Peki.
Bazı olguları pas geçmeye çalışırdık. Bunlara bakardık ama anlıyoruz ki o arada çıkan yapılanlar, hani Bandırma vapuru, Yeni Kapı şeyi efendim toplantısı, oradaki görüntüler arizi durumlarmış. Asıl çizgi o değilmiş.
O değilmiş. Şimdi reklama gideceğiz ama birkaç dakikamız var. Emin Pazarcı'dan bir değerlendirme alacağım. Dönüşte Mustafa Şen de bizlerle birlikte olacak. Emin Pazarcı, bir de tank getirseydiniz bari.
Şimdi Turgay Güler, bunlar Gaffar Yakınca'nın dediği gibi bunlar çok konuşuldu ama biraz önce bir takım FETÖ'cü tipler ortaya çıkarttın, izlettirdin. Bunlardan bir tanesi alçak, şerefsiz, kimliksiz, daha her şeyi sayabilirim. Adem Yavuz Aslan, Akın İpek gazeteyi satın aldığında, Bugün gazetesini satın aldığında bunu Ankara temsilcisi olarak getirdi. Şimdi Akın İpek'in yeğeni İmge isminde bir kızcağız var. Temiz bir kızdı, iyi bir kızdı.
Ve bunu gördüğü zaman tabii bizim yönetimimizden sonra bu zavallı geldiği için oraya Konfüçyüs'ün bir lafını astı arkasına. İşte nerede küçük insanlar büyük gölgeler gösteriyorsa, veriyorsa orada batış yakındır diye. Adem Yavuz Aslan gitti, kendisine sordu. Bunu niye astın diye. İmge önce direndi, cevap vermedi. Bir daha sordu, bir daha sordu. En sonunda benim için mi astın dedi. <clears throat> Senin için assam ne olur dedi. Tabii patron yeğeni ya. Yo dedi, önemli değil, asabilirsin dedi, gitti. Böyle bir adamdan bahsediyoruz. Bir gün benim yanıma geldi. Anayasa Mahkemesi raportörü Osman Can da o zaman türbanla ilgili bir rapor hazırlamıştı. Alamıyor tabii. Aslında Ankara'da hiçbir ilişkisi yok. Gazetecilikte de bir ilişkisi yok. Geldi gitti, abi abi ne olur diyor işte bu raporu sağlayalım filan. Ben de dedim ki yani şu anda telefonlara bakmıyorlar, cep telefonlarını açmıyorlar. Birkaç saate ihtiyaç var. Sonra bakarım dedim. Tabii aynı gazetede çalışıyoruz. Son geldiğinde ne dedi biliyor musunuz? Ya dedi ben herkese sordum, hiçbir sonuç alamadım. Ve polise de sordum, orada da bir bilgi yok dedi. Şimdi o zaman açıkçası ben kendimi de saf olarak görüyorum. <clears throat> Polise niye sorar, bu ne kadar zavallı birisi dedim ama sonradan ortaya çıktı ki bunlar polisle birlikte çalışıyorlar. Yani o dönemde böyle bir yapılanma içindeler. Yani özgür basın dediği Kılıçdaroğlu'nun zaman zaman gidip destek verdiği yapılar bunlar. Daha sonra A Haber'e kapandı şimdi. A Haber'e gittim, bir televizyon programında bir gazete haberinden bahsetti orada sunucu. Bana şunu sordu ya dedi, Bugün gazetesindeki, ayrılmıştım ben o zaman, kovmuşlardı daha doğrusu. Bugün gazetesinde dedi çok önemli bir haber var. Adem Yavuz Aslan'a 3 tane mermi gönderilmiş. İşte bu mermilerden birisi kendineymiş, biri eşineymiş. Biri de daha doğmamış 3 yaşındaki, 3 aylık pardon çocuğunaymış. Şöyle bir baktım, dedim ki çok vahim dedi. Hayır dedim, çok vahim bir şey değil. Bu reklam kokan, tamamen düzmece ve kurgu bir haber. Ve şunu söyledim, yani hadi dedim kendisine gönderdi, karısına gönderdi de bu Fethi şeyler, Ergenekoncular ellerinde ultrasonla mı geziyorlar? Karısının 3 aylık hamile olduğunu nereden biliyorlar diye. Bu önemli değil. Fakat orada telefonla bağlıydı bu zavallı. Ve telefonda benim bu laflarıma hiçbir cevap vermedi. Bakın bunlar bu kadar alçak ve kaypaklar. Daha sonra da ne oldu biliyor musunuz? Dava açtığımda ben Akın İpek'e geldi. Orada ifade verdi ve ifadede benim gazeteye hiç gitmediğimi, aslında hiçbir şekilde gazeteyle ilgim olmadığını söyleyebilecek kadar alçaldı. Daha sonra da ben Twitter'da bunu yazdığım zaman ben hiçbir zaman gelmedim, ifade vermedim dedi. Ben Mahkeme zaptını yayınladım.
Eyvallah.
Ortadan kayboldu gitti. Yani bu FETÖ'cü tiplerin hepsi böyle maalesef.
Hepsi böyle. Eyvallah.
Bunlar son derece alçak, yalancı, kimliksiz, kişiliksiz. Bunun önemli isimleri. Yani şu anda da Türkiye'yi kirleten, Türkiye'ye saldırılarda bulunan, Türkiye'ye sosyal medya üzerinden savaş açanlar bunlar ve maalesef bizim bazı muhalefet partilerimiz, muhalefet partilerinin yöneticileri de bunlarla kol kola geziyorlar, bunlarla birlikte fotoğraf veriyorlar. Bu bir utançtır aslında.
Eyvallah.
Bunun da altını çizmek.
Eyvallah. Emin Pazarcı'ya teşekkür ediyorum. Stüdyomuzda sevgili Mustafa Şen var. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı.
Sayın Parti Genel Başkan Yardımcısı.
Buraya bilerek çağırdım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.